Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün merak ettiğim yiyecekler dördü çekiyoruz ve size o bahsettiğim <laughs> arkadaşlar bu ne, hemen size söyleyeyim. Dün Kaprisan videomu izleyenler bilir. O Kaprisan'ın orman meyvelisi. Yani onu denemeyeceğim dedim ama deneyeyim dedim. Annem bu daha güzel diyor öbüründen. Öbürünü gerçekten hiç beğenmedim. Sonradan içtiğimde. Bunun içinde elma var, böğürtlen, vişne ve çilek var. Bakalım. Öbürü full ananasa dayalıydı. Full tadı ananas gibiydi. Hadi bakalım, bunun dragon gibi olacağını düşünüyorum ve en çok dragon seviyorum. Bakalım. Oha, bu bayağı iyi. Ama arkadaşlar bunların kötü bir yanı var. Sanki böyle dişe yapışıyor gibi, böyle dişini ekşitiyor bayağı. Dişi böyle kayış gibi oluyor. Böyle ıı. Ağzıma saç giriyor. Ananı satayım, döktüm. Arkadaşlar bir dakika, ben telefonu şuraya koyacağım. Yani tadı bildiğin dragon gibi arkadaşlar. Güzel. Arın baba bunu sevdi. Arkadaşlar sevdim gerçekten bunu. Öbüründen bin kat daha iyi. Hatta multiden bile daha iyi. Bu ama Dragon'dan iyi değil. Hala en iyi baba Dragon. Sonra bu. Sonra multi. Sonra ee, Safari. Sonra öbür içtiğim bu multi gibi olan. Öyle. Saçım da. Oğlum benim saçım ne kadar sarıymış lan. Arabanın sarışın olmak yakışır ha. Hmm, neyse. Hadi bay bay. Kalbimdesiniz.